Emekliye beş yüz T L seyyanen zam, S S K Bağkur emekli maaşı seyyanen zammı son durum nedir? Bu konuda resmi açıklama nedir? Sizlere bilgi vereceğiz değerli izleyicilerimiz. Emekli seyyanen zam talebi son durum nedir? Salgınla ortaya çıkan ek masraflar nedeniyle gelirleri düşen emeklilerin rahat bir nefes alması için seyyanen zam talebi yapıldı değerli izleyicilerimiz. Önümüzdeki ay zamlı maaşlardan kavuşacak emekliler seyyanen zam ile ilgili son gelişmeleri yakından takip ediyor. beş yüz T L seyyanen zam yapılması konusunda gündemdeki yerini koruyor. Peki S S K ve Bağkur emekli maaşı seyyanen zammı son durum nedir? Bu konuyla ilgili detayları sizlerle paylaşıyoruz değerli izleyicilerimiz. Emekliye seyyanen zam için son gelişmeler neler? Emekli aylıklarına her yıl Ocak ve Temmuz aylarında bir önceki altı aylık dönemdeki enflasyon oranı kadar zam yapılıyor. Enflasyon zammının yanı sıra emeklilerin geçim koşullarının rahatlaması için yüzdeli artışlar yerine seyyanen zam talebi geldi. Son olarak beş yüz liraya varan seyyanen zam talebi yeniden gündeme taşındı. Peki S S K, Bağkur emekli maaşı seyyanen zammı son durum nedir değerli izleyicilerimiz? on yedi milyona yakın memur ve emeklisinin merakla beklediği Temmuz zammı için geri sayım başlarken flash seyyanen zam gelişmesi yaşandı. Türkiye Kamu Sen'e bağlı Türk Emekli Sen emeklilere beş yüz lira seyyanen zam talebini iletti değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Türkiye Kamu Sen'e bağlı Türk Emekli Sen emeklilere beş yüz lira seyyanen zam yapılmasını talep etti. Ee, emekliye seyyanen zammıyla ilgili Türkiye Emekliler Derneği TÜED Araştırma Müdürü Namık Tan, emeklilerin seyyanen zam beklentisinin altını çizmişti. Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, Türkiye Kamu Sen ve KESK Genel Başkanlarına toplu sözleşmede birlikte hareket etme çağrısı ve davetinde bulundu. Çağrımıza yaklaşımınızın ve cevabınızın olumlu olacağını umuyor. Salgın sonrası normalleşmenin hızlandığı bir süreçte böylesi bir kolektif irade kararının bütün milletimize yüksek düzeyde moral vereceğine yürekten inanıyorum dedi değerli izleyicilerimiz. Peki Temmuz'da maaşlar zamlanacak. Ocak-Mayıs enflasyonu yüzde altı nokta otuz dokuz olarak gerçekleşti. iki bin yirmi bir yılının ilk beş aylık enflasyon verisine göre S S K ve Bağkur emeklilerinin zam oranı beş ay için yüzde altı nokta otuz dokuz olarak görünüyor.
Merkez Bankası'nın son açıkladığı Mayıs ayı beklenti anketine göre ise S S K ve Bağkur emeklilerinin zam oranı yüzde yedi nokta altmış altı olabilecek değerli izleyicilerimiz. Bu konudaki gelişmeleri sizlerle paylaştık. Umarım tüm emeklilerimiz için istenen bu beş yüz T L seyyanen zam talebi, resmi bir talep bu, gerçekleşir ve tüm ekle-, emeklilerimize beş yüz T L maaşlarına bir seyyanen zam gerçekleşir. Gelişmeleri sizler için takip edeceğiz değerli izleyicilerimiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.